27 Şubat 2011 Pazar hafta sonu ana haber bültenimizde karşınızdayız. Türkiye siyasetine damgasını vuran bir isim daha vefat etti. Eski başbakanlardan Saadet Partisi Genel Başkanı Necmettin Erbakan tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Erbakan'ın son günleri hastanede geçti. Önce sol ayağındaki rahatsızlığı sebebiyle hastaneye yattı. Birkaç gün sonra taburcu oldu. Kontrol için gittiğinde ise tekrar hastaneye yatırıldı. Son görüntüleri de hastanede kaydedildi. Kurmaylarıyla seçim hazırlığı toplantısını hasta yatağında yaptı. Bugünse acı haber geldi. Necmettin Erbakan'ın ölüm sebebi kalp yetmezliği olarak açıklandı.
Hedeflerine ulaştırmak için bütün gücümüzle çalışacağımıza söz veriyorum.
Necmettin Erbakan 85 yıllık hayatına hastanede veda etti. 3 Ocak'ta hastaneye kaldırılan Erbakan'ın tedavisinin 24 saatte tamamlanacağı belirtilmişti. Ancak taburcu edilmesi giderek uzadı. Sol ayak damarlarındaki iltihaplanma sebebiyle yattığı hastaneden 13 Ocak'ta taburcu olabildi. 23 Ocak'ta kontrol olacağı söylenerek tekrar hastaneye yatırıldı. Erbakan'ın son görüntüleri de tedavi gördüğü hastanede kaydedildi. Kurmaylarını 22 Şubat'ta hastane odasında topladı ve seçim hazırlıklarını değerlendirdi.
Milletimiz umutlandı. Saadet Partisi vasıtasıyla en kısa zamanda kurtuluşa kavuşacak. Hepimizin dualarınızı bekliyorum.
Dua istediği o toplantıdan sonra 5 gün dayanabildi. Saatler 11.40'ı gösterdiğinde ölüm haberi geldi.
Tüm yaşam fonksiyonlarını destekledik ancak maalesef bir sonuç almak imkanı olmadı.
Ölüm sebebi kalp yetmezliği olarak açıklandı.
Saat 8.50'ye kadar şuuru yerindeydi. Aniden kalp ritminde birden bozulma ve çok yüksek bir kalp ritmi oldu. Ve derhal başında olduğumuz için hemen müdahalesi yapıldı saniyesinde. O andan itibaren şuur durumu tam yerinde değildi. Maalesef bir sonuç almak imkanı olmadı.
Ölüm haberinin ardından hastaneye ziyaretçi akını başladı. Ailesi, yakınları ve birçok siyasi başsağlığı ziyaretlerinde bulundu. Yıllardır yol arkadaşlığı yaptığı dostları gözyaşlarını tutamadı.
Dünya lideri olduğu, insanlık aleminin ona çok ihtiyacı olduğu, hayatı boyunca sadece insanlığı.
Necmettin Erbakan'ın cenazesi salı günü toprağa verilecek. Erbakan sağlığında sade bir törenle İstanbul'a defnedilmeyi vasiyet etmiş, devlet töreni istememişti. Bu vasiyet üzerine Necmettin Erbakan'ın cenazesi Merkez Efendi Kabristanı'nda eşi Nermin Erbakan'ın yanına defnedilecek.
Necmettin Erbakan'ın cenazesi öğleden sonra hayatını kaybettiği hastaneden alınarak Balgat'taki evine getirildi. Sevenleri ve partililer Erbakan'ın evinin önüne akın etti.
Erbakan'ın oğlu Fatih Erbakan ve kızları Zeynep'le Elif burada taziyeleri kabul etti. Saadet Partisi Genel Merkezi'nde de hüzün vardı. Sevenleri, siyaset arkadaşları, yıllarca omuz omuza yürüdüğü isimler acı haber sonrası gözyaşlarına hakim olamadı. Parti Genel Merkezi yanındaki camiden de sürekli Kur'an-ı Kerim okutuldu. Türk siyaset tarihindeki önemli isimlerden biri olan Necmettin Erbakan'ın sağlığında bir vasiyeti vardı.
Gayet basit bir törenle, o da İstanbul'da Fatih Camii'nde namazımız kılınır. Ondan sonra da aile kabristanına götürülür, defnedilir diye. Onun dışında herhangi bir töreni arzu etmedi.
Devlet töreni istemeyen Erbakan, vefat ettiğinde İstanbul'da Merkez Efendi Aile Kabristanı'na gömülmek istediğini sık sık dile getirmişti.
Kendisinin çok sade bir törenle defin istediğine dair bir arkadaşlarımızın bilgisi var.
Onun mirasının, vasiyetinin yerine getirilmesi. Nasıl uygun görüyorlarsa bilmiyorum yani onu ailesi ile şimdi tabii taziye ziyaretinde bulunduk ama detayına vakıf değilim.
Bu konuda bir vasiyeti var mıymış efendim?
Ailesi nasıl uygun görüyorsa onu öyle yapmak icap eder.
Necmettin Erbakan'ın cenazesi vasiyeti üzerine 1 Mart 2011'de İstanbul'da defnedilecek. Erbakan için önce Fatih Camii'nde cenaze namazı kılınacak. Ardından cenazesi 38 yıl hayat arkadaşlığı yaptığı ve 2005 yılında hayatını kaybeden Nermin Erbakan'ın yanına Merkez Efendi Kabristanı'na defnedilecek.
Sen evladıyız. Hepimiz halkımızın saadetini istiyoruz. Meselelerinin çözülmesini bekleyen halkımızın meselelerini bir an evvel
Bu arada sayın seyirciler hemen bir not aktaralım. Necmettin Erbakan'ın cenazesi İstanbul'a Salı günü sabah erken saatlerde gönderilecek. Saadet Partisi eski Genel Başkanı Recai Kutan, Necmettin Erbakan'ın cenazesinin İstanbul'a Salı günü sabah gönderileceğini açıkladı. Kutan'ın açıklamasına göre cenaze İstanbul'a gönderilinceye kadar evinin arka bahçesinde soğutma sistemi olan bir ambulansın içinde bekletilecek. Recai Kutan, Kuveyt, Suudi Arabistan ve Malezya'dan cenaze törenine katılmak için bakanlar ve önemli isimlerin de Türkiye'ye geleceğini açıkladı. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Necmettin Erbakan'ın evini ziyaret ederek başsağlığı dileklerini iletti. Gül, ziyaret sonrası beraber çalıştık, birçok hatıralarımız vardır. Allah'tan rahmet diliyorum, mekanı cennet olsun dedi.
Cumhurbaşkanı Abdullah Gül önce oğul Fatih Erbakan'ı arayarak taziyelerini bildirdi. Akşam saatlerinde de Erbakanların Balgat'taki evine giderek yaklaşık 40 dakika içeride kaldı.
Herkes biliyor ki tabii her nefs neticede ölümü tadacaktır. Dolayısıyla bundan kaçış yok.
Üzüntümüz tabii ki büyük. Ben de biliyorsunuz siyasete katıldığım ve siyasi hayatım içerisinde çok beraber oldum, çok beraber çalıştık. Birçok hatıralarımız vardır. Allah'tan rahmet diliyorum. Mekan cennet olsun.
Erbakan'la son olarak hastanede konuşan Cumhurbaşkanı Gül, Erbakan'ın salı günü gerçekleştirilecek cenaze törenine de katılacak. Saadet Partisi Genel Merkezi'nde de gün boyu ziyaretçiler vardı. Akşam saatlerinde CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da başsağlığı dileklerini iletmek için geldi.
Rahmetliyle en son acil servise yattığında telefonla görüşmüştüm. Kendisini telefonla arayıp acil şifalar dilemiştim. Kendisi beni yakından izlediğini, düşüncelerimi izlediğini ifade etmişti. Bu Türk siyaseti için önemli bir kayıp.
Has Parti Genel Başkanı Numan Kurtulmuş da Erbakan ailesini bu zor günlerinde yalnız bırakmadı.
Yarın büyük bir tesadüf 28 Şubat süreci geliyor. 28 Şubat süreci gibi o antidemokratik kara günlerde gerçekten dengeli durabilmiş, istikrar içerisinde başbakanlıktan edilmiş olmasına rağmen büyük bir sükunet, vakar içerisinde, devlet adamlığı içerisinde hareket etmiş olan birisiydi.
Saadet Partisi Genel Merkezi'ne başsağlığı ziyaretleri de sürüyor sayın seyirciler. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli az önce Saadet Partisi Genel Merkezi'ne giderek başsağlığı ziyaretinde bulundu. Bahçeli, bütün Türkiye'nin bugün ağladığını düşünüyorum dedi. Şimdi de ekranlarınıza Necmettin Erbakan'ın son röportajını getiriyoruz. Erbakan 29 Aralık 2010'da TRT Anadolu'da yayınlanan Anadolu Soruyor programının konuğuydu. Erbakan o programda 28 Şubat sürecinde neler yaşandığını anlatıyor. Sırada Necmettin Erbakan'ın TRT'ye verdiği o özel röportajdan öne çıkan bölümler var.
Oranını yükselttiler. 4,5, 5,5, 7 dediler.
Necmettin Erbakan hiç kuşkusuz Türk siyaseti hareketinin en önemli aktörlerindendi.
Ya Rabbi, sen 29 Mart seçimlerini
Erbakan siyasi hayatında birçok engellemelere de maruz kaldı. Son engellenmesi ise 28 Şubat postmodern darbesiydi. Erbakan'a göre kendileri milletin özü olduğu için bu darbe yapılmıştı.
Ben 26 Haziran tarihinde Başbakanlık sandalyesine oturdum. Başbakanlık sandalyesine oturduğum zaman bütün dünya ayağa kalktı. Çünkü bizi herkes tanır, biz Anadolucuyuz. Biz milli görüşçüyüz. Biz bu milletin tarihiyiz. Biz Osmanlıyız. Dünya Siyonizminin işine gelmeyiz.
Onun için bizim iktidar olmamızı engellemek için daha iş başına gelir gelmez bütün güçlerini kullanmaya başlamışlardır.
Necmettin Erbakan'a göre 28 Şubat dönemin Amerikan Dışişleri Bakanı Warren Christopher'ın Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara elçisine yazdığı mektupla başladı.
Erbakan İslam ülkeleriyle birlik kuruyor. Bu bizim menfaatlerimize aykırıdır. Türkiye Amerika'ya bağlı olmaya mecburdur. Bunu sen temin edeceksin elçi olarak. Bizim askerimiz milli görüş bakımından en güçlü müessesemizdir. Milli görüş bakımından. En sağlam müessesemizdir. Ancak otoriter bir kuruluş olduğu için vazifesi icabı içerisinde 5-6 kişiden ibaret bir conta teşekkül etti mi yukarıda aşağıdaki kısımlara etki etmesi imkanı oluyor. Bilhassa Amerikalıların etkisiyle bugüne kadar birçok ihtilalleri böylece yaşadık. Dolayısıyla Ankara elçisine diyor ki aynı şekilde askerin içinde bir junta kurdur ve bir ihtilal yaptır. Bu harekete geçtiler.
Ve kritik 28 Şubat Milli Güvenlik Kurulu toplantısı.
Cuntaya talimat verdiler ve 28 Şubat toplantısı bu talimatların sonucu olarak yapıldı. 9 saatlik bir toplantıdır. Bu 9 saatin 5 saatinde Milli Güvenlik Kurulu'nun diğer üyeleri konuştular. 4 saatinde de bendeniz konuştu. Önce onlar 5 saat konuştular. Ne dediler? Dediler ki efendim anayasayı korumamız lazım. Bunun için şu tedbirleri almalıyız. Neymiş o tedbirler? İmam Hatip okulları kapatılacakmış. Bunun anayasayı korumakla ne alakası var ya? Anayasa İmam Hatip okuluyla korunur. Aç şu tarihe bak. Seyit Çavuş'tan Çanakkale kazanılır. Ulubatlı Hasan'la İstanbul fetholur.
Türk siyasi hayatının en önemli aktörlerinden biriydi Necmettin Erbakan. 1969 yılında Türk siyasi hayatına adım atan Necmettin Erbakan, Saadet Partisi Genel Başkanı olarak 85 yaşında hayata gözlerini kapadı. Birçok önemli siyasetçiyi Türk siyasi hayatına kazandıran Erbakan'ın hayatı mücadelelerle geçti.
Savaş değil barış, çatışma değil diyalog, çifte standart değil adalet, sömürü değil samimi işbirliği, üstün görme değil eşitlik.
Türk siyasi hayatına farklı kişiliğiyle damga vuran Necmettin Erbakan. 1926 yılında Sinop'ta doğan Necmettin Erbakan ilkokulu Kayseri'de başlayıp Trabzon'da bitirdi.
İstanbul Teknik Üniversitesi Makine Fakültesine 2. sınıftan başlayan Necmettin Erbakan, 1948 yılında mezun olduğu üniversitede Milli Görüş Hareketi'nin ilk adımlarını atmaya başladı. 22 yaşında Almanya'da doktorasını tamamlayan Necmettin Erbakan, 27 yaşında doçent oldu.
De ifade buyurdukları gibi bir iki devreden sonra ortaya çıkan neticelerin ışığı altında
Almanya'nın kalkınmasına bizzat şahit olan ve batıya muhtaç olmamalıyız düşüncesiyle yaşayan Necmettin Erbakan, milli sanayi hamlesini başlattı. 1956 yılında Konya'da 200 ortaklı motor fabrikasını kuran Erbakan, fabrikanın açılışına Türkiye'nin sanayileşmesini çok arzu eden Mehmet Zahid Kotku'yu da davet etti. Motoru da dahil her şeyiyle yerli otomobil olan devrim arabasını üretti.
ancak bugüne kadar 12 seçimlerde maalesef Cumhurbaşkanlığı seçiminde bir netice almak olsun.
Necmettin Erbakan, Kasım 1966'da Odalar Birliği Genel Sekreteri oldu. Milletin mutlu bir azınlığa istismar edildiğini savunan Erbakan, dönemin Başbakanı Süleyman Demirel'le karşı karşıya geldi. Tüm engellemelere rağmen 1969 yılında Odalar Birliği Başkanı oldu. Odalar Birliği'nde verdiği mücadele siyasete girmesinde etkili oldu. 1969 yılında Milli Görüş Hareketi'nin öncüsü oldu ve yine aynı yıl Konya'dan bağımsız milletvekili seçildi.
Aziz ve muhterem İstanbullu kardeşlerim.
Necmettin Erbakan milletvekili seçilmesinin ardından parti kurma çalışmalarına başladı. 24 Ocak 1970 yılında Milli Nizam Partisi'ni kurdu. Fakat partinin ömrü kısa oldu. Milli Nizam Partisi 20 Mayıs 1971'de Anayasa Mahkemesi kararıyla kapatıldı. Partisinin kapatılmasının ardından Necmettin Erbakan 1972 yılında Milli Selamet Partisi'ni kurdu. Milli Selamet Partisi 1973 yılındaki seçimlerde 48 milletvekili ve 3 senatörle meclise girdi.
Politika konuları ayrıca ehemmiyet kesbediyor. Parlamentodan izin almak, yetki almak mecburiyetindedirler.
Necmettin Erbakan 1974 yılında Bülent Ecevit hükümetinde başbakan yardımcısı oldu. Necmettin Erbakan 1974 yılında yapılan Kıbrıs Barış Harekatı'nı en çok isteyen ve buna öncülük eden isimlerdendi. 1974 yılında CHP ile kurulan ortaklığın kısa sürede bozulmasının ardından Erbakan, 1975 yılında Adalet Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi ile koalisyon ortaklığı yaptı.
Yönetime el koymak zorunda kalmıştır.
12 Eylül askeri darbesine kadar süren bu süreçte 80 darbesinin ardından tüm partiler gibi Erbakan'ın 1972 yılında kurduğu Milli Selamet Partisi de kapatıldı. Necmettin Erbakan cezaevine girdi. 80 darbesinin ardından Necmettin Erbakan 1983 yılında kurulan Refah Partisi'nin kuruluşunda yer aldı fakat siyasi yasaklı olduğu için partinin başına geçemedi. 1987 yılında siyasi yasağa kalkan Necmettin Erbakan Refah Partisi'nin genel başkanlığına seçildi. Erbakan 1991 yılında yeniden Konya'dan milletvekili oldu. 24 Aralık 1995'te Refah Partisi seçimlerden birinci parti olarak çıktı.
Millet kararını çok açık bir şekilde vermiştir. Ben Refah Partisi'ni istiyorum diye haykırmamış, bir yanardağ gibi gürlemiştir.
7 Haziran 1996'da hükümet kurma görevini alan Necmettin Erbakan, Doğru Yol Partisi lideri Tansu Çiller'le koalisyon hükümeti kurdu ve başbakan oldu.
Bulunan ülkelerden hareketle.
1996 yılı sonunda ilk ekonomik hamleler geldi. Tarımdan sanayiye kadar birçok alanda destek sağlandı. Bu dönemde asgari ücret %100 artırıldı. Körfez Savaşı'ndan bu yana kapalı tutulan Kerkük Yumurtalık boru hattı Refah Yolu hükümeti döneminde açıldı. Çekiç güç yine bu dönemde gönderildi. 1997 yılına kadar süren koalisyon hükümeti Milli Güvenlik Kurulu toplantısıyla yolun sonuna geldi. 9 saat süren Milli Güvenlik Kurulu toplantısı gergin geçti. 28 Şubat süreci olarak adlandırılan bu dönemde Erbakan başbakanlıktan istifa etmek zorunda kaldı.
Türkiye'de hükümet Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulur. Milli Güvenlik Kurulu'nda kurulmaz.
Ardından da Refah Partisi için kapatma davası açıldı. Bu sancılı dönemde Anayasa Mahkemesi'nden Refah Partisi'nin kapatılması kararı çıktı. Erbakan'a 5 yıl siyaset yasağı kondu. Refah Partisi kapatılmadan kurulan Fazilet Partisi de Refah Partisi'nin devamı olduğu gerekçesiyle 22 Haziran 2001 yılında kapatıldı. Fazilet Partisi'nin kapanmasının ardından 2001 yılında Saadet Partisi kuruldu.
Sen 29 Mart seçimlerini
Partiyi 2003 yılına kadar Recai Kutan yönetti. Necmettin Erbakan 2003 yılında Saadet Partisi'ne genel başkan seçildi. Erbakan kesinleşmiş hapis cezası olduğu için 2004 yılında Saadet Partisi'ni bıraktı. 2008 yılına kadar Saadet Partisi'ni Recai Kutan yönetti.
Aşırı.
Ardından yapılan kongre sonrasında partinin başına Numan Kurtulmuş geçti. 2010 yılı ise Saadet Partisi'ndeki karışıklıklara sahne oldu. Partideki bazı isimlerin kongrede liste dışı bırakılması ortalığı karıştırdı. Yaşanan sürecin ardından Numan Kurtulmuş partiden istifa etti. Sonrasında yapılan olağanüstü kongre ile Necmettin Erbakan 84 yaşında yeniden Saadet Partisi'nin genel başkanlığına seçildi. Ancak kısa bir süre sonra sağlık sorunları baş gösterdi. Uzun bir süre tedavi gördü ancak kalp yetmezliği sebebiyle tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Necmettin Erbakan böylece siyasetle geçen ömrünü Saadet Partisi Genel Başkanı olarak noktaladı.
Evet, 85 yaşında hayata gözlerini yuman Saadet Partisi Genel Başkanı Necmettin Erbakan'ın vefatının ardından gün boyunca yaşanan gelişmeleri ve izlenimleri aktardık sizlere sayın seyirciler. Ana haber.